Bolu'da her hafta sonu arazi motosikletleriyle gezen 3 macera perest Ersin Kaygusuz, Tanay Tanyar ve Suat Demir'in durağı Gölköy Baraj Gölü oldu. Dik yamaçlarda ve toprak arazilerde macera dolu anlar yaşayan 3 arkadaş göl kıyısında da tura çıktı. Gölün çekildiği bir noktada oluşan çamur yığını fark etmeyen sürücü Tanay Tanyar, motosikletin çamura saplanması sonucu takla attı. Sürücünün o anları kask kamerasına saniye saniye yansıdı.
Allah! Murat! Oğlum o ne lan? Allah'ım inşallah çekmişimdir. Oha! Kapat motoru. Oha!
Gördün mü Suat?
Üstünden takla attım lan.
Sen o anı gördün
Gördüm oğlum ya.
Arkadaşlarının düştüğünü gören diğer sürücüler yaralanmadığını görünce kahkahaya boğuldu. Çamura saplanan motoru 3 arkadaşın dakikalarca uğraşıp güçlükle çıkardığı anlar da kameraya yansıdı.
Bataklık ora. Burası iyi değil. İyi gelin. Dur bekle.
Dur ben de kaldırayım. Beraber kaldıralım. Nereden kaldıralım?
Önünü kaldırıp koysak boşa.
Şuraya koyalım, burası kuru.
Tamam, önü kaldırıp koyacağız. Hadi.
Ama burası da ıslak ya.
Hadi. Hadi, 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 bırakma bırakma. Bir daha. Hadi bir daha.
Bir. Ayağım kaldı.
Kurtar kendini.
Bir saniye, kurtaramıyorum. Oğlum nasıl sekiyor, çekiyor var ya içine.
Tabii tabii devam. Bir koyalım.
Bende sıkıntı yok ama çok
Oğlum ne biçim takla attı.